Kutumda büyük hissediyorum.
Evet, Ömercan mücadeleye başladı. Sol kulvardan, iç kulvardan geliyor. Sondan Seher Yıldızı. <laughs> Seher Yıldızı son kulvardan ataklara başladı.
Bu ne ya?
O ne? O ne?
Oğlum ipe takılacak.
Ömercan, öbür markamız neydi?
Çift kaplan.
He?
Çift kaplan.
Çift Kaplan, Seher Yıldızı sol kulvardan atakta. Ömercan geliyor.
Bırak.
Kepçe nerede?
Bıraktı mı? Yok, geliyor.
Geldi bir balık. Yoruldu. Nerede yoruldu?
Abi çekiyor balığı.
Bıraktı ya. Sanki.
Bırakmaz, sana yüzüyor, bırakmaz.
Bırakmaz, bırakmaz. Devam et. Nerede o?
Bak balık orada bak. Bak balık orada bak.
Ey yavrum. Bak. O da çupra aldı herhalde.
Yok be. Çek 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 çek.
Palamut. Çek.
Çek bunu kaldırırsın direkt tekneye.
Oo, barakuda.
Direkt tekneye.
Oo.
Kalkmıyor.
Kaldır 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 kaldır.
Tekneyi al. Baron o, baron kaldırır.
Kalkmıyor.
Oğlum dur bekle dur. Dur öyle tut öyle tut öyle tut.
Nasıl kalkmıyor Ömercan ya?
Bırak bırak telefonu bırak da balığı al istersen.
Evet.
Oh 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 oh.
Haydi bakalım.
Oh.
Sal kalamını. Al baraküdanı şeyi.
Oh. Oh. Evet. Baraküda mı?
Ha, barakuda.
Oh.
Burası değişik bir yer.
Çok güzel bir balık. Gene, gene ve gene Apia Dover 120 F Pink. Herkese rast gelsin inşallah.